Hangi ünlüyle sevişmek isterdiniz?
Ee, kesinlikle Nicki Minaj.
Neden peki?
Vallahi o füzeleri bana versinler, dünyayı fethederim ben ya. <laughs>
Alexis Texas abi, Sophie D. Bir de Courtney Kane.
Neden?
Güzel ara, fizikleri çok güzel. Hele o yani şeyleri, göğüsleri falan. <laughs> Efsane bir şey.
Peki siz?
Vallahi nefes alsın yeter abi, onu diyeyim ben sana.
Nasıl bir yokluktasın?
Nefes alsın yeter yani, askerim çünkü yokluktayım. Yani <laughs> yapacak bir şey yok.
Abi Nicki Minaj.
Neden?
Nicki Minaj çünkü ne bileyim, Nicki ablamız çok güzeldir ya.
Türkiye'de mi?
Fark etmez abi.
Valla Türkiye'de Asuman Krause hayranıyım yani. Yani fiziği falan çok iyi. Ee, Valentina Nappi'nin de filmlerini falan beğeniyoruz. Hani Zizi'den diyeyim arkadaşlar anlar. Ergenlik çağındaki gençler. Valentina Nappi.
Hangi ünlüyle sevişmek isterdiniz?
Aysun Kayacı.
Siz peki?
Ben mi? Valla bana hiç soru sorma, buna sor bence, ben atlarım aradan ya.
Hangi ünlüyle sevişmek isterdiniz?
Türkan Şoray.
Neden peki?
Seksi.
Ünlüyle sevişmek isterdiniz? Rihanna. Peki siz?
Bülent abla. <laughs> Ben mi? Adriana Lima abi.
Peki neden?
Çok güzel abi.
Hadise.
Neden?
Onun bacaklarına hastayım vallahi, o göğüsleri var ya. Bilmiyorum ya, ona söylemek istediğim çok şey var vallahi.
Hangi ünlüyle sevişmek isterdin?
Demet Akalın.
Demet Akalın.
Neden?
Çünkü çok seksi vücudu var. İnsanları başından alıyor. <laughs>
Sekse bir numara.
Barbara Palvin ya. Kesinlikle yani çok ateşli geliyor bana. Kesinlikle yani sevişilmesi gereken biri varsa o da Barbara Palvin'dir kesinlikle.
Peki siz?
Ben Alexis Texas. Alexis Texas.
Teşekkür ederim.
Favorim çünkü onunla birlikte olmak için her şeyi yaparım, öyle söyleyeyim ben size. Hastayım.
Ben gerçeği Hadise'yi seçerim. Hadise hem güzel hem seksi bir kız. Kız değil de yani hanımefendi. E yani sevişmeye layık bir kız.
Hangi ünlüyle sevişmek isterdiniz?
<laughs> Hadise'yle.
Siz peki?
Sibel Can.
Hangi ünlüyle sevişmek isterdiniz?
Angelina Jolie.
Neden peki?
Abi onların bacakları yetiyor zaten ya. Bir papuç arasına gireceksin yeter.
Peki teşekkür ederim.